Merhaba, ben Dilara Albayrak. Samsun İbrahim Tanrıverdi Sosyal Bilimler Lisesi mezunuyum. Şu anda Kadir Has Üniversitesi'nde Görsel İletişim Tasarımı okumaya başlayacağım bu yıl. İstanbul'da üniversite okuma hayali küçük yaşlarda, 5. ya da 6. sınıfta olmam lazım. İstanbul'a ailemle birlikte gezmeye gelmiştim. O zaman kendimi doğduğum yere bile ait hissetmediğimi, aslında gerçekten İstanbul'a ait hissettiğimi anladım. Burayı çok sevdim, çok beğendim ve dedim ki ben burada bir süre okuyacağım, üniversite hayatımı burada geçireceğim dedim. Ben lisem açısından şanslı biriydim bence. Çünkü böyle programları bana lisem söyledi ve yanımda durdu. Ve ben bu programı lisem sayesinde öğrendim. Ve onların da yardımıyla beraber buralara geldim. Araştırdım. Yani o dönem YKS'ye nasıl hazırlanıyorsam, mülakatları olsun, bu bursa yazdığım kompozisyonu olsun, her şeye bir o kadar da hazırlandım. Ve bunun sonucunda da geldim. Hayatımda neler değişti? Öncelikle bir kere üniversiteye geldiğinizde hayata sıfırdan başlıyorsunuz. Çünkü yeni bir şehir, yeni bir başlangıç. Ve bu sefer hayatınızda aileniz ya da yanınızda öyle tanıdıklarınız olmuyor. Siz kendi başınıza, kendi ayaklarınızın üzerinde durarak kendi halinizde yaşamayı öğreniyorsunuz. Ve bu burs programı bana sıfırdan başlarken aslında bana 1-0 önden başlamayı sağladı. Çünkü cebimde bir harçlıkla geldim ben buraya. Kalacak yerimi bilerek geldim. Ve çok güzel bir okula geldim. Çok güzel eğitim olan bir okula geldim. Beni çok güzel karşıladılar. Ve dediğim gibi maddi manevi hiçbir zorluk çekmedim bu program sayesinde. Kimsenin hayali senin hayalin olmasın. Kendi hayalini, kendi isteklerini gerçekleştir. Kimsenin dediğini takma. Kendin ne istiyorsan onu sadece sen bilebilirsin. Onun sana gelecekte neler sunabileceğini sen bilebilirsin. Çünkü sen bunu istedin ve sen bunun için araştırdın, çabaladın. Ve kimsenin dediğim gibi hayali senin hayatını şekillendirmesin. Kendi izinden git, kendi yolundan git, kendi istediğin gibi yaşa.